Karışmasın, yoksa işin içinden çıkamayız. Affedersiniz. Ne oldu?
Ne ne oldu?
Partiye mi geldin?
Yok. Ekmeğimin peşindeyim ben. Çalışacağım, çalışacağım.
Nerede? Burada mı?
Kayseri'de. Ya burada işte şu partideyim organizasyon ekibinde.
Saçmalama istersen.
Niye? Yalan mı söyleyeceğim sana?
Gider misin?
Niye gideyim ya? Allah Allah.
Gitmeni istiyorum çünkü.
Yapma ya. Dün gelip beni öpüyorsun, şimdi de işe mi almıyorsun?
Dün yaşanmadı say. Unutalım onu gitsin.
Tamam. Bana göre hava hoş. Ama benim paraya ihtiyacım var, çalışmam lazım. Bir zahmet engel olmazsan çok sevinirim.
İyi. Sen kaşındın. Arkadaşlar toplanabilir miyiz yeniden? Ee, aramıza yeni biri katıldı. Adın ne?
Ne?
Adın adın. Adın ne?
Muzaffer.
Muzaffer Bey. Toplanma saatinden tam yirmi dakika sonra geliyorsunuz. Umarım müşterilerimize de bu kadar geç götürmezsiniz siparişleri.
İnşallah, inşallah da. Adresi bulamadım, bir de iki kilometre palmiye koymuşlar. Yürü yürü bitmiyor.
Bahane göbek deliği gibidir Muzaffer Bey. Herkese bir tane bulunur.
O yalnız göbek deliği değil de. Neyse.
Bu ne laubalilik pardon?
Ya sen ciddi misin?
Sera Hanım demek istedin herhalde. Bir özür bekliyorum. Özür dileyeceksiniz Muzaffer Bey.
Ya bırak Allah aşkına, hadi işimizi yapalım.
Özür dileyeceksiniz Muzaffer Bey.
Sen kafayı yemişsin ya. Ne yaparsan yap. Allah Allah.
Neyse, nerede kalmıştık?